Absürt klipler bir önceki maç. Çantada kaldı. <laughs> Nemli nemli. Eldiven eski ama hiç bakmaz olduk. Mecbur süper softlara geçiyoruz. Top tutuşu olarak süper softlar çok iyi değil ama yoklukta iş görecek. Şu eldiven var ya, en az 2,5 yıllık. Giymediğimizden eskimedi anasını satayım. Selamünaleyküm. Kamera düşmedi inşallah. Düşmemiş. Top testi yapıyorlar Allah'ım ya Rabbim. Benim Uy Sport topu kıytırık halı toplarıyla test ediyorlar. Tövbe estağfirullah. Tövbe estağfirullah. Mecbur. Yusuf abi. Benim topu alırım oynamayacaksak. Kale arkasına koyarım. Kale. Uy Sport'u alırım. Unutmayalım.
Ha, sende kalsın.
Aynı. Onu diyorlar. Komik bir şekilde o diyorlar.
İyi bu topu. Hadi.
Önümdesin, son adamsın. İsim ne?
İhsan.
İhsan.
Arkadaş anlamadım ki adamın adını ya. <laughs> Güzel. Hadi bakalım. Tam ısınmadık ama hareket etmeye devam. Savunmanın adını da öğrenmedim anasını satayım. Tanışacağız, kaynaşacağız şimdi. Tankut mu? Sol bek kim lan benim? Sol bekin adı ne? Çok güzel. Çok tatlı. Oy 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 oy. Şu paslar zevk veriyor ya. Geriden izlemesi bu pasları. İsim neydi? Mehmet. Fatih. Yönlendiririm. Ben de memnun oldum Mehmet. Mehmet sağımda. Sol bekimin de adını öğrenmem lazım. Mehmet sağımda. Bırak!
Bas abi bas bas orada bas. Rahat geliyor. Rahat geliyor.
<laughs> Eyvah. <laughs> Eyvah. Çıktı. Çıktı. Hop. Yeşil. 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 Hey. Çıkmadım. Rahat ol. Mehmet sağında. Bugün iyi işler yapmamız lazım. Bu maçları çekiyoruz ama nasıl yükleyeceğiz, ne zaman yükleyeceğiz? Perşembe grubu ikinci maçım. Yusuf abiyle önceden de oynuyorduk. Kendi aralarında kardıkları için keyifli oluyor. Çok kıran kırana olmuyor. En temizi o zaten. Tadı çıkar inşallah. <laughs>
Yakın bekle adama, yakın bekle.
İsim neydi? Mustafa. Mustafa. Tamam. Sol bekim Mustafa, sağ bekim Mehmet. İhsan mıydı?
İsa.
İsa. Tamam. Evet. Şimdi anladım. <laughs> Mustafa. Mehmet sağda, Mustafa solda, İsa son adam.
Gol.
Anam anam anam. <laughs>
Top kaydı.
Yok bende var ya. Tekerle top mu tutulur? <laughs> İkramımızı yaptık. Artık ısınıp kasmanın zamanı geldi. Tembel işi. Tek elle top tutulmaz ki. Bu eldiven hiç tutulmaz. <laughs> İsa, Mehmet, Mustafa. Mustafa eski kaleci, sol bek. Mustafa'ya mahcup olmayız inşallah. İsa arkanda. Tamam, içeri düşerse bende. Kötü bir ikram yaptık. O yüzden telafi edeceğiz. Çok güzel İsa. Çok güzel İsa. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Yapma be gülüm. Nasıl kontrol etsin o adam o topu? <laughs> Bol pozisyonunu geçebilirim maç. Mehmet, senin arkan. İsa gördü.
Bas abi, bas bas.
Bizden çıkıyordu ha. Vallahi bizden çıkıyordu top. <laughs> Sağda. Harikasın be İsa.
Hadi şutun da var, şutun da var.
Eyvah, kötü kontrol. Ama doğru pas. Güzel güzel güzel. Sağımda, sağımda. Tek adam sağımda. Gördün. Sağımda. Önüme istiyor. Önüme istiyor. Harikasın be. Tatlı pas. İsa maç 60 dakika ya.
Çok uzun zamandır top oynamıyorum.
<laughs> Tamam. Gücün dengeli kullan. Nefes yetmez.
Çok uzun zamandır oynamıyorum.
Bir gittin, iki gittin. <laughs> Üçte kalırsın orada.
Şimdi kaldık.
<laughs> İsa istekli, hevesli. <laughs> Mehmet abim bombacı olabilir. Güzel. Vay anasını. Evet. Şartlar eşit. <laughs> Haydi berabere. Oba. Rakip kaleci sanki tanıyorum ya. Daha önce oynadık. Adını hatırlayamadım şimdi de.
Harikasın be. İsa yapma İsa.
Tamam güzel.
Yeşil en arkada.
Kale.
Harika. Bana bırak.
Evet.
Bırak beni, beni bırak.
Pardon,
pardon. Beni bırak. <laughs> Vur vur. Vur ya. Hem tutuyor hem pardon diye ya. <laughs> Plase. Ah be gülüm be. Ah be gülüm be. Plase. Ah güzel. İsa. Aldım verdim. Sen de mis.
Bravo, bravo, bravo.
Pas iste, pas iste. Pas ver abi, çok iyi. Burada, burada.
Harikasın İsa. Harikasın İsa. Tamam süper. Mehmet abi zora soktuk.
Yürü abi, önün boş, önün boş.
Takımın 10 numarası belli. Oy tatlı pas be. Tatlı pas be.
Penaltı.
<laughs> Oy. Eyvah eyvah. Helal olsun. Adam fena. Adam fena. Açı mesafe yok. İyi. Tanıştığımız iyi oldu. Tanıştığımız iyi oldu. Golsüz tanıştığımız iyi oldu. Kalem arkaya doğru esnedi lan. Helal olsun be. 1-0. <laughs> Şutu var, şutu var.
Ama yanlış yerde duruyorsun.
Hadi.
Burada duracağım. Abi buraya diyor.
Dışarıda. Top sıkıştı.
Kaçır, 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 kaçır. Kaçır, kaçır.
Kötü attım be. Yusuf abim o. Yapma gülüm be.
Sokayım ya. Beklediğimden çok daha temiz ve net vurdu ya. Tam köşe. Dip köşe. Pozisyon hatası yapmış olabilirim. Maçlara ara verince böyle oluyor işte. Toparlamamız lazım. Sağda, sağ istiyor. Tamam gördün. Sağ arkada. Sizden bağımsız sağda. En sağda yeşil var hey. Mehmet. Sesi duydun. Sesi duydun.
Önüne bak abi sen.
Helal be plase plase.
Abi sür ya, bomboş ya. Rıfat abi bomboş ya.
Hadi yaslan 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 yaslan. Bir adam var.
Sürat köşeye ya.
Aynen sakin kalsa plaseyle. Kendini yormadan gol atacak da. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Abi nasıl görmüyorum bu abi?
Adam önünde. Harika. Çok pozisyon vereceğiz belli oldu. Bize çok iş düşebilir. Helal olsun. Çok iyi.
Köşeye gidiyordu be. Köşeye gidiyordu adam bak ya.
Korner değil mi? Bizden bizden. Bizden bizden. Sizin adam gitsin diye bekliyorum. Uyanmadı.
Gel gel gel.
Tamam tamam aynen öyle doğru.
Ora bende bende.
Çıkmadım. Hayır.
Çıkmadı.
Yürü yürü yürü. Atarım atarım. Git.
Evet evet evet. Önüm boş, önüm boş.
Pas sen verirsin. Helal. 1-0. Adam akıllı.
Oyun sende kurulmuş. Bravo.
Adam akıllı. Sürdü sürdü vurdu. Bak gol sevincine bak. Ayaklar tokuşuyor.
3-2, 1-0 öne geçtik. Çok pozisyon olacak, çok belli oldu. Bırak! Bana bırak. Tehlikeli bölgedesin, tehlikeli yerdesin. Bize gel. <laughs> Çok tatlı be. Yalnızsın. O ne la? Helal! Çok iyi. Sakin, sakin. Top bizim, oyun bizim.
Değmedi, değmedi ya. Değmedi.
Oo. Farklı işler başladı. <laughs> Taktiksel faul mü oldum şimdi? Bizim hata kestiniz ya. Yediniz bizim hata. <laughs> Kaleci ısınamadı. Kontraya dikkat en solda. Kontraya dikkat en solda. Tehlikeli adam. Sağlı sollu iki tane adamım var. Kontra en arka. Aslansın. Sakin, sakin. Biz buradayız. Buradayız. Helal be dayım.
Ya sen Bonucci Yusuf'u geçecek mi?
<laughs> Yaslan. <laughs> Allah, korner değil mi ya? Tamam. Onlar biliyor. Biz anlamadık. Adam şutçu.
Kapat kapat ben de
Sokayım ya.
Kapattın yer orası hadi.
Güzel kapattım.
Gol mü yani abi?
<laughs> Gol gol.
Beraberlik mi?
Rakip kaleciyle aramızda ikram ediyoruz maçı. <laughs> Berabere. Berabere. Ulan kapattığımız köşeden yedik. Ellerimiz yokmuş gibi ayağımızı uzatıyoruz ya.
Çok iyi abi. Bravo abi. Bravo.
İsa önümde. İsa. Mustafa abim diyordur. <laughs> İşi bulduk. O adam.
3 golü de tutardın.
Evet evet. Elimi kullansam.
Tabii üçünü de tutardın.
Mehmet! Mehmet! Adam alıştı. Tadını aldı bir kere. Hah, iyi vurmadı. <laughs> En arka.
Çok iyi.
Harikasın.
Vallahi iki etti. Üçüncü de vermezsen bir daha top alamazsın benden. Haberin olsun.
Birazdan birden yiyecek seni.
Ben pas vermem, haberin olsun.
Vurdum ha. Piç ettik maçı ya. <laughs>
Ön direkt sende değilse sen at. Ben ortadaydım.
Oh. Başlıyorsak şimdi başlıyoruz. Başlamıyorsak rezil oluyoruz. Kaleci satmam galiba. Fizikten. Bu dördüncü golle bana yazar anasını satayım. Topu doğru çıkamadım. Karşı atak korner oldu. Gol yedik. Ya bisiklet için fiziğimiz iyi de. Futbolda geri düştük ya. Helal olsun Saddam.
Rahatsın abi, rahatsın abi.
İsa'ya bak. Helal olsun be. 10 numara dribling. Gösterdin, çok net vurdun. Berabere. Takım atıyor. İş bize bakıyor. Atanlar iyi. Tutan işi yaparsa maç döner. Eyvah. En sağda, en arkada. En sağda Mehmet abim. Çizgide. Geziyor orada. Çıkamam. Harika. Çok güzel. Çok güzel be. Berabere hadi. Berabere mi 1-0 mı ya? Helal olsun be.
Senden tabii.
Bilmiyorum abi,
Gir içeriye, gir içeriye abi. Şuraya, şuraya.
Bekir onu niye yaptın hocam?
Şuraya, şuraya abi, şuraya.
Sen önce abi.
Harika.
Sol boş.
Bravo Bircan.
Bekir o kaçırma goller ama.
Bravo Bircan. Ağır bastıyız. Dönmüyor bela.
Oy çok tatlı, çok tatlı. Sağda, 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 sağda. Tamam. Tamam, harika. Tamam. Herkes önünüzde. Mustafa abi için kurtarmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım. Sağda çizgide.
Gel gel buradan gel buradan gel. Ne? Evet.
Beyler böyle hata yok. Götüm gibi top attım gene, adam aldı.
Var yok mu var?
Var var. İzleriz maç sonu.
Adam penaltı yaptı.
Yok be. Olsa söyleriz. <laughs> Yavrum şahane. Sağında.
Kale. Evet.
Sende.
Total total total.
Gördün ama çok ters yerde. Solunda, solunda Mustafa abi solda. Verecek, mecbur sağa verecek. Tamam. En sağda. Mehmet abim. Oyna la, oyna la. Tamam dışarıda.
Kaçır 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 kaçır. Orta orta Yürü abi yürü yürü yürü.
Hop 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 hop.
Boşsun abi, bomboş. Sür sen köşeyle karşı karşıya kalacaksın.
Adamı yoruyorlar ya. 4-4 mü? 1-0 önde miyiz? Tamam. Berabere. Plase. Helal olsun. Berabere. Kontraya dikkat hey. Kontra atağa dikkat hey. Kontra atak olabilir. Takım kontra hey. Sağında sağında sağında. Tek top olmasın. Tamam. Tamam. Şahanesin. Sağda arkada bekliyor. Sağda, en sağda. Varlığını bil yeter. Arkanızda geziyor. Arkanızda. Tamam, haberiniz var, süper.
En arka. Sol arka. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Vurur, vurur.
Kale.
Tamam.
Kaçır, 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 kaçır. Göbek.
Bizden gidiyor. Tamam, harika. Çok güzel be. Sağda solda, hey. Sağda solda. Sağımda, sağımda, yanımda. Tamam. Önüme istiyor, önüme.
Evet alırsın asla. Aman dur.
Çok güzel bıraktı kendini. <laughs>
Abi penaltı.
Baraj kurmayalım mı? Ne yapalım? <laughs>
Ben geldim bak.
Mehmet abi, Mustafa abi, baraj 2. Baraj 2.
Direkt kale vur.
Ne yapıyor lan?
Soluna çekmesin lazım.
Helal olsun be.
Hadi 4-4 4-4 hadi.
Hoca yavaş yavaş bak solda köşede solda solda arkanda oğlum.
Arkada Mehmet abi. Mehmet abi en arkada. Mehmet abi. Bana. Tamam.
Yeter şapkayı çıkar götün gibi pişti, fırın gibi piştin amına koyayım.
Pas verdik, kullandı. Şşt.
Kale. Kale. Evet kaçır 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 kaçır. Evet, tamam tamam.
Yalnız. Harikasın be. Çok iyi gördün. İyi başlayamadık. Önümde geziyor. Sağımda. Sağımda, sağımda, sağımda. Kontra tek top sağımda. Savunma benim sağımda. Sağımda.
Tamam buradayız buradayız.
Helal be. Helal be. Bizim adam.
Daha rahatsınız. 3 kişiyiz. Daha kalabalığız.
Dördüncü geldi. Dördüncümüz geldi.
Kalabalığız.
Ah be gülüm be. İsa sağ taraf. Tamam. Mecbur oraya açacak oyunu.
Kale şuta kal.
Bekliyorum.
Bravo Ali. Düşse penaltıyı verecektim hemen.
Ben kendim kaydım. Faul yapmadım adamı. Kendi kendime.
İşte.
Penaltı mıydı?
Dokunduğunu hissetse atlayacak o. <laughs>
Kale al. Gol gol gol. Al. Evet.
Bırak beni.
Yerden yerden. Evet. Daha kalabalığız beyler. 4 kişiyiz, 5 kişiyiz.
5'e 2. 5'e 2. Atamazsak maç biter burada. <laughs> Allah cezamızı versin. <laughs> Şutçularına veriyorlar topu. Kendileri vurmuyorlar.
Abi kaptırdıysa git artık. Git geriye, git geriye git.
Plase. Sen plase. Ulan ne ara vuracaksınız lan? <laughs> Önünde, sağında. İsa, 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 İsa. Önüme istiyor, önüme istiyor. Tamam.
Şimdi.
Çizgide harikasın be Mustafa abi. Kendi sakınarak oynuyor Mustafa abi belli. Çok güzel, çok güzel. Kale önünde seken her top tehlike. Niye hep buradasın?
Ne yapayım ya oğlum, yorgunum zaten ben, yürüyecek halim yok. Bir top, bir gol de atarsan yeter bana.
Helal. Önümde, yanımda. Sağımda, önümde. Sever Yusuf abi uzun topu. Aslansın be. Çok tatlı. Sağda. İsa sağda.